Herkese merhabalar. Bugün sünger gibi yumuşacık olan, böyle kalıbı şekli gördüğünüz gibi tekrar yerine gelen mayalı bir kek yaptım. Mayada hazır maya yerine instant maya kullandım. Evet, öncelikle kalıbımızı güzelce tereyağı ya da margarinle yağlıyoruz ve derin dondurucuya koyuyoruz. Böylelikle kekimiz kalıba hiç yapışmıyor. Şimdi önce 3 yumurtayla 1 su bardağı toz şekeri mikserle şöyle bir iki tur çırpıyoruz. Ardından içine kaynara yakın bir yarım çay bardağı sıcak su ekliyoruz ve yavaşça çırpmaya başlıyoruz. İyice köpürtüyoruz. Ardından kakao, süt ve sıvı yağımızı ekleyip mikserle şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra kuru malzemeleri eklemeye başlayacağız. Şimdi mikseri kenara bırakıyoruz ve çırpıcı bizim işimizi yarıyor, yeterli oluyor. Bir paket vanilya, bir paket instant maya ve yeteri kadar un. Unu ben böyle 8-9 yemek kaşığı kadar kullandım. Kontrollü olarak dökelim. Bir de garanti olsun, işimiz şaşmasın diye. Çünkü ilk kez instant maya kullanıyorum. Şöyle bir çay kaşığının ucuyla, yani yarım çay kaşığı kadar da karbonat ekledim bu karışımımıza. Ve bunu çırpıcıyla güzelce çırpıyoruz. Evet, kek kıvamına gelince gördüğünüz gibi hemen dolaptan kek kalıbımızı çıkarıyoruz ve kalıba döküyoruz. Kalıba döktükten sonra şöyle bir iki kere vuralım ki içindeki hava kabarcıkları çıksın. Sonra en az yarım saat, 20 dakika, yarım saat dinlendirelim. Evet, kekimiz pişti. Fırına koymadan önce mutlaka 20 dakika, en az 20 dakika mayalandırdık. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pufur pufur, içi de göz göz pişmiş, bulgur bulgur olmuş çikolatalı kekimiz hazırdır. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.